Lokum lokum. Evet. Ee, e, İnce. Gel güzel kardeşim, dolaba dizelim. Gel benim güzel kardeşim. Evet, sırayla gel. Gel kardeşim. Yemesek de bakıyoruz. Evet, dizelim. Arasına böyle dondurma. Üf, fena. Dur şimdi bir, bir hareket daha yapayım. Vay vay, bir de dondurmamız. Fena. Dondurma da burada hemen arkamızda. Lokum. Vay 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 vay, sütlüsü. Hepsi fena. Arasına bir de böyle dondurma. Of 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 of. Of. Vay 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 vay. Şunu bir açayım. Vay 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 vay. Aleykümselam, dur kes. Ay, eyvallah, hoş geldiniz.